Öncelikle e, bu e, toplantıyı düzenleyen Dokuz Eylül Üniversitesi e, Felsefe Bölümü'nün değerli hocalarına, İzmir Büyük Belediyesi'ne ve e, siz değerli katılımcılara teşekkür ederim. E, benim ele aldığım konu Antigone'yi tanınma problemi çerçevesinde e, bir değerlendirmeye tabi tutmaktan oluşmaktadır. E, tanınma siyaset felsefesinin el, e, en ele aldığı önemli problemlerden biri olmakla beraber e, varoluşsal bir problem olarak ele alıp incelenmenin de mümkün olduğu e, görülmektedir. Çünkü tanınma mücadelesi insan ilişkilerinin doğasında e, mevcuttur. İnsan kendi gerçeğini ya da e, isteklerini başkalarına da dayatarak kendilerini tanımaları için mücadele etmektedir. E, meselenin gelişimine bakıldığında da zaten e, hayatta kalma mücadelesinin e, toplumsal durumdaki e, boyutuna e, bir yorum getirmek olarak adlandırabiliriz. Özellikle Hegel'in tanıma mücadelesini ölüm kalım mücadelesi olarak değerlendirmesi, e, bu mücadelenin varoluşsal bir konsept içerisinde değerlendirilebileceğini e, izlenim uyandırmıştır bende. Dolayısıyla bu sunumda da e, Antigone'yi daha çok varoluşsal bir çerçeve içerisinde ele almaya çalışacağım. Tanınma öncelikle niteliklerle bağlantılıdır. Tanınmak isteğindeki kişi kendisini belli özelliklere sahip bir bütün olarak sunacaktır. Aslında böylece sahip oldukları ve olmak için uğraş verdiklerini ilan eder. Seçim yaparak belli bir yöne doğru yönelmek ve onu gerçekleştirmek için çaba verdiğini göstermektedir. Seçim yapmak, varoluşu bir minvalde gerçekleştirmek. Var olmak ile sınırlandırmak arasında ilişki böylece ortaya çıkmaktadır. Varlığın sonsuzluğu içinde sınırlandırma olmadan varoluşun gerçekleşme imkanı yoktur. Var olmak belli nitelikler bağlamında sınırlanmaktır. Her sınırlandırma kendi dışında olanı gündeme getirir. Dolayısıyla sınırlandırma belli bir niteliğin ya da niteliklerin bütününün sunumudur ve onun gibi olmayanı da gerektirir. İsim, adla niteliklerin ifadesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Mitolojilerde ad koyma ve var olma arasında bağlantı gündeme gelir. Örneğin Babillerin yaratılış destanı Enuma Eliş'te göğün ve yerin yaratılmamış olması ad almamasıyla bağlantılı olarak dile getirilir. Tanrıların yaratılması da adlarıyla çağrılmasıyla ifade edilir. Ad belli bir tanımı vermektedir ve böyle tanınacaktır. Var olan farklı niteliklere ve dolayısıyla farklı adlara sahip tanrılar da Zorunlu olarak meydana gelecektir. Ad tanınmanın ilk adımıdır. Çünkü bilinmesi ve kabulü istenenin, istenen niteliklerin dile getirilmesidir. Gılgamış ve Enkidu'nun mücadelesi aslında adlarını, şanlarını duyurmak içindir. Köroğlu destanında nam yaymanın böylece kabul görüleceğinin ve ona göre varoluşsal bir tutum alınabileceğinin altı çizilir. Ad, nam veya ün benzeri nitelendirmeler insanın varlığının devam ettirmesi için önemlidir. Var olmak, bilinmek, belirlenmek, kabul edilmiş, onaylanmış olmakla bağlantılıdır. Bu durumun varoluşun sadece bireye ait olmadığını ve benin başkalarına ihtiyacını gündeme getirmektedir. Her ne kadar tanınmak belli niteliklerin kabulü için mücadele olsa da süreç varoluş şeklini, insanın kişiliğini ve kimliğini etkilemekte, değişime ve dönüşüme neden olabilmektedir. Varoluşun sonlanmasını ifade eden ölüm, insanın kendini, kendisinin sınırlar dahilinde oluşunu şekillendirebilmek için sevk edici bir etkiye sahiptir. Sonlu varlıklar olduğunun farkına varan ölüm, ölümle karşı karşıya gelen insan kişisel bir anlatı geliştirme isteği duyar. Varoluşun, varoluşunu nitelikle, kimlikle ve adla anlamlandırarak devam ettirme çabasına girer. Dolayısıyla bellek, varoluşun devam ettirilmesini sağlayan yer görevini üstlenir. Ölüm böylece insan varoluşunun önemli bir unsuru olarak karşımıza çıkar. Bu çalışmada ele alınan Sofokles'in Antigone adlı eseri tanınma problemi ve ölüm çerçevesinde incelenmiştir. Antigone tragedyası konusunu Laptakos ailesinin efsanesinden alır. Efsaneye göre farkında olmadan babasını öldürüp annesiyle evlenerek kral olan Oedipus, bu evlilikten Eteokles ve Polynikes adlı iki erkek, Antigone ve İsmene, ve İsmene adlı iki kız çocuğu olur. Oedipus gerçeği öldü, öğrendiğinde kendini kör eder, annesi de intihar eder. Daha sonra o iki oğlu iktidarı devam ettirmek için aralarında anlaşır. Her yıl biri e, yöneticilik görevini üstlenecektir. Ama Eteokles Polynikes'e bu iktidarı de, devretmeyi reddetmiştir. Ve bunun sonucunda yaptıkları düelloda her ikisi de ölür. Bundan sonra aslında Antigone'nin konusu ve yaşadığı trajedi ortaya çıkmaktadır. Çünkü yönetimi ele alan dayıları Kreon, Eteokles'i ka, e, vatan kahraman ilan ederken Polynikes'i ise vatan haini ilan eder ve onun gömülmesine engel olmaya çalışır. Antigone, Polynikes'in abisinin gömülmesine karşı çıkmaktadır. Artık onun bir varoluş mücadelesi başladığını söyleyebiliriz. Antigone inanç uğruna mücadele eden bir kişilik olarak karşımıza çıkar. Ölen ağabeylerinden birinin törenle defnedilirken diğerinin aşağılanmak için gömülmesi ve böylece dışlanmasına kabul etmez.
Bunun için abisinin yok sayılmaması ve onun tanınmamasına karşın gittikçe siyasi içerikleri kazanacak mücadeleye girecektir. Dayısı yönetici Kreon hem halk üzerinde hem de ölen kişinin yakınları üzerinde baskı kurmakta, zulmetmekte. Bir şey yapmamış olsa da, olsalar da onları cezalandırmaktadır. Eski Yunan inancında ölülerin ölümden sonraki yaşama geçebilmeleri için ölüm töreninin yapılması, yasının tutulması gerekir. Eğer dünyevi gerekler yerine getirilmezse ilahi olandaki yaşam gerçekleşmeyecektir. Dünyevi yasalar bu bağlamda ilahi olanla sıkı bir ilişki içerisine girmektedir. Kreon bunu engellemek istemiş, törenin yapılmaması için herkesi kapsayan bir yasak getirmiştir. Kreon bu hamlesi iktidarın değer yargılarını dayatmaya çalışmasının bir göstergesidir. Fakat burada önemli ve dikkat çekici olan şudur. Kreon iktidara sahip olarak elindeki gücü sonuna kadar kullanarak varoluşu biçimlendirmeye çalışmaktadır. Ayrıca belirtmek, belirtilmesi gereken diğer bir husus da yönetici olarak Kreon'un gücünü kimlikler üzerinden yürütmesidir. Eski toplumlarda kimliklerin oluşumunda toplumsal statülerin belirleyici olduğu bilinmektedir. Kreon, Polyneikes'in yönetici statüsünü hatta yaşamış olduğunu bile toplumsal bellekten çıkarmak istemektedir. Polyneikes'in gömülmesine izin vermeyerek dünyadaki yaşamda ismen yani namıyla yaşamasını engeller. Bu ise yaşam, ölüm ve bellek arasındaki ilişkinin önemini göstermektedir. Varlık ve bellek iç içe geçmiş durumdadır. Yunan mitolojisinde bunu görmek mümkündür. Belleğin kişiselleştirilmiş hali olan Musaların annesi Tanrıça Mnemosyne olan, olmakta ve olacak olan her şeyi bilir. Yani bellek bir anlamda varlığın bütünüdür. Ölüm, dağılma, bozulma ve yok oluşla ilişkisi yönüyle unutmayla bağlantılandırılır. Eski Yunan inancında ölüm, belleklerini yitirmiş olanlar için kullanılmaktadır. Hermes oğlunu ölümsüz kılmak için ona hiç bozulmayacak bir bellek vermiştir. Ölüler ve onlarla kurulan ilişkiler anıtsal bir içerik kazanarak yaşayanların varoluşunu anlamlı ve önemli kılmaktadır. Bellek, yazı ve yasa iç içe geçmektedir. Antigone'de bellekte kimin ne şekilde yer alacağına dair mücadeleye farklı açılardan değinilir. Kreon siyasi erkiyle hain olarak tanımladığı Polyneikes'i varlığını silmek, bellekten çıkarmak istemektedir. Tanınma mücadelesi varoluşsal boyutta devam ederken siyaset bir araç haline dönüşmektedir. Kreon ülkesini savunanlara saygı göstereceğini, onları dost bileceğini dile getirir. Tanınma bu bağlamda siyasi içerik kazanmaktadır. Dostluk, aile ilişkileri kendisinin belirlediği siyasi nitelikte olmadıkça onun nezdinde bir anlam ifade etmeyecektir.
Ülkesine karşı olanları yok sayacağını, saygı duymayacağını, onları ortadan kaldırmaya çalışacağını söyler. Kreon saygı duymama durumunu ölüleri de kapsayacağını vurgular ki yasaları yaşayan, yaşayanlara ve ölülere de uygulayabileceği metinde anlatılmaktadır. Elindeki yönetim gücüyle emirlerin uygulanması için tebaası üzerinde baskı uygulayacaktır. Ölüm cezası bura, burada en etkili araç olarak kullanılmaktadır. Ölüm korkulan, uzak durulmaya çalışılandır. Metinde ölümü istemek delilikle ilişkilendirilir. Genel kanıya göre insan ölüme yönelik davranışlarından uzaklaşmaması akıllıca bir davranış değildir. İktidarın benimsemediği, tanımadığı eylemler saygı görmemektedir. İktidara zarar verecek değer ve davranışlar toplumdan uzaklaştırılmak için olumsuz biçimde yargılanır. Böylece yönetim gücünü devam ettirebileceği araçları koruyabilir. Fakat Antigone'nin ölümü kabullenmesi ve istemesi, ceza olarak uygulamaya çalışılan gücü kendi varoluşunu onaylatmak için bir araç haline getirecektir. Antigone adlı eserde dile getirilen tra- trajik durumlardan birisi insanın ilahi ve dünyevi yasadan hangisine göre eylemesi gerekliliğinin belirsizliğinden kaynaklanır. İnsan bunlardan hangisine göre davranarak doğru eylemde bulunmuş olacaktır. Antigone kralın koyduğu yasaya itaat etmeyecek ve baş kaldıracaktır. Onun eyleminin temeli aldığı yasa dünyevi değil, ilahi olandır. Abisinin yasının tutulmaması tüm halka duyurulmuş, yasla anılması engellenmiştir. Antigone buna uymayacağını, böyle bir yasağın kendisi için geçerli olmayacağını, çünkü aile bağının böyle bir davranışı geçersiz kıldığını savunur. Kamusal ve özel alanın bulanıklaştığı bu sahada Antigone aile ilişkisine devletin müdahalesi, müdahale etmesine izin vermemek için mücadele edecektir. Özel ve kamusal olanın iç içe geçmişliği de insanın trajedisini oluşturan unsurlardan birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada inanç ve özel hayatın kamusal olanın karşısında bağımsız yapısının olduğu düşüncesi gündeme getirilmektedir. Fakat yakından bakınca tüm eylemlerin, düşüncelerin siyasi, siyasi ve kamusal içeriğe sahip olduğuna dair bir anlayış metinde örtük biçimde anlatılmaktadır. Axel Honneth'in belirttiği gibi hakların inkarı ve toplumsal dışlanma, ait olunan toplulukta tüm tam bir tüzel kişinin sahip olduğu hak ve sorumluluklara layık görülmeyen insanlara onur duygusu zarar görür. Antigone'nin tavrı tümüyle siyasi bir tavır haline dönüşmektedir. Onun kendi kimliğinin ve abisinin tanınması, onuru uğruna mücadelesi siyasi bir yapıdadır.
İktidarın karşısında tanımamak için yok sayması etkili bir araçtır. Sadece aileyi değil, Kreon halkı da yok saymaktadır. Halkın yönetimde hiçbir şekilde söz sahibisi ya da söz sahibi ya da etkisi olmayacağını e, dile getirmektedir. Dolayısıyla onların saygınlığını da göz ardı etmektedir. Bugünümüzde de bunu kilisenin e, aforoz yetkisinde, devletlerin birbirini tanımamasında da göreceğimiz gibi karşıdakini etkisiz kılmaya çalışan bir tavırdır yok sayma. Ve e, bu ta- devletler sadece karşıdaki devleti yok sayarken e, o devletin varlığını, devletin yapısını değil, aynı zamanda onların kültürünü de tümüyle yok etmeye, yok saymaya çalışmaktadır. Antigone'de anlatılanları, anlatılan tanıma mücadelesinde ailesinden gelen onaylamadığı olumsuz nitelikleri değiştirmek için uğraş da verir. Axel Honneth'in tanıma mücadelesinin içinde gördüğü ilişkileri onarma, geri yükleme veya baştan yaratma ilişkin bir içeriği mevcuttur. Antigone, Oedipus'un kızıdır ve babasının mirasının etkisiyle yaşam sürdürdüğünün farkındadır. Mirasını reddetmek isteğiyle idealleri ve inançları doğrultusunda bir kimlik inşa, kimlik inşa etmek çalışmaktadır. Onun devraldığı miras aynı zamanda onu tanımlamak için kullanılmaktadır. Suçlu olarak görülmektedir. Sürekli her türlü acı, utanç, aşağılanma ve lanete maruz kalmaktadır. Antigone'nin ilk karşı çıkışı buradadır. Ailesinin yaptıklarıyla değil, kendi eylemleriyle kendisini inşa ederek suçlu olarak tanımlanmaktan ve bunlara bağlı davranış şekillerinden uzaklaşmak istemektedir. Fakat burada kendisinin ne olduğunun belirlenmesinde toplumsal, dini yapılarla bağlantı kurarak çıkış yolu aramak zorunda kalmaktadır. Kimlik olmuş, bitmiş statik bir yapı değildir. An ve an yeniden teşekkül eden ve sürekli mücadeleyi içeren dinamik bir dizgidir. Charles Taylor'un da ifade ettiği gibi kimliğimizin oluşturulması ve sürdürülmesi yaşamlarımız boyunca başkalarıyla giriştiğimiz diyalojik ilişkiye dayanmaktadır. Antigone de abisinin ölümünün üzerinden verdiği çaba aynı zamanda kimliğinin ve kişiliğinin yeniden inşa edilmesi ve kabul edilmesine yöneliktir. Antigone abisinin bedeninin yitik hale getirilmesine karşı gelir. Ona bir yer bir yer bulunmasını, toprakla buluşmasını, belli bir mekanı olmasını istemektedir. Böylelikle anılması ve tanınırlığının devamı sağlanacaktır. İnsani varoluşunun gereği belleğe dahil olması, törenlerin düzenlenmesini istemektedir. Abisinin belirsizlikten, hiçlikten kurtarmak için çabalamaktadır. Bunun içinde dini anlamdaki törenlerin gerçekleştirilmesini istemektedir. Abisinin ruhunun huzura kavuşması için e, yapılacak eski Yunan'daki törenlerde e, O kişinin, ölen kişinin yaşamdaki e, başarısını ifade etmek için e, çiçeklerden ya da altından bir çelenk konması e, ve beyaz elbiseler giydirilmesi e, ve yasını tutan kişilerin saçını kesmesi ve siyah giymesi gibi adetler vardır. Burada özellikle yaşam, yaşamdaki başarısının e, kabul edilmesi ve bunun simgeleştirilmesi önemlidir. Eğer bahsedilen bu tören yapılmazsa kişinin yaşam mücadelesindeki başarısı kabul edilmeyecek ve ruhu rahat etmeyecektir. Onun dünyadaki kabulü anılması ve diğer kişilerce yaptıklarının tanınması varoluşunun sonsuzda yer almasını sağlayacaktır. Görülmektedir ki Antigone'deki zaman anlayışı ebedi ve sonlu olanın geçişkenliğine dayanmaktadır. Sonsuzluğun şekillenmesi bir anlamda sonlu olanda gerçekleşmektedir. Yaşam ve ölüm iç içe geçmektedir. Zaman bu bağlamda niteliksel anlamda değerlendirilmektedir. Nitelikler zamana, anlama, varoluşun yönüne ve oluşa şekil vermektedir. Niteliklerin ön plana çıkması aslında tragedyada insanı ön plana çıkarmak için kullanılmaktadır. Sofokles eserinde insana insan olmayı öğretenin insanın kendisi olduğunu belirtir. İnsanın kendisinin belirleyiciliği üzerinde durmaktadır. Bütün mücadelenin ekseni aslında insanın, insan olmanın ölçütlerini belirleme ve bunun uygulanması üzerinedir. Ölüm bu bağlamda insanın anlatısal bütünlüğünün sağlanmasına bir araç olarak karşımıza çıkar ki bu da nitelikler, idealler bağlamında kendini gösterir. İnsan olmak değer çerçevesinde mümkündür. Bunun için yapılan mücadelede ölüm dahi son değildir. Dolayısıyla Antigone kişinin, kardeşinin bedeninin herhangi bir nesne gibi değerlendirilmesine karşı çıkar ve ruhunun kurtuluşu için savaşır. Antigone'nin mücadelesi insan olmanın devamı içindir. İnsanın kabul ettiği değerleri sembollerle ifade eden törenler diğer canlılardan bizi ayıran özelliklerden biridir. Törenleş, törenler vasıtasıyla varlığa yüklenen anlamlar sembollerle ifade edilir ve bunların işaret ettikleri üzerinden bir yaşam sürdürülmesi istenir. Cenaze törenleri insanın herhangi bir var olan olmadığının en önemli göstergesidir. İnsana insan olarak saygı göstermenin gereği belirmektedir. Antigone bunun için de mücadele etmektedir. Belki de bu nedenle Antigone öldürülmesi pahasına mücadelesini devam ettirir. Ölümü göze alarak ve ölüm üzerinden yaptıkları aslında onu güçlü olma, güçlü olmasını sağlamaktadır. Mücadelesinin özneleri için ölümü göze aldığını ilan etmektedir. Kardeşi İsmene mücadelesini e, sürdürürken Antigone'ye bunu gizli yapmasını öğütler. Ama bu o açıkça bunu reddeder. İmkansız da olsa gerçekleştirmek istediği ve sonunda ölüm de olsa Gizli bir eyleme girişmeyeceğini deklare eder. Deklarasyonu kimliğinin tanınması uğrunadır. Kardeşi İsmene onun tersine ölümü göze alamamaktadır. İsmene yaşamını sürdürebilmek için başkalarınca belirlenmeyi, onlara göre düşünmeyi ve davranmayı kabul etmiştir. İsmene'nin kendisi bu ilişkide herhangi bir şekilde var değildir. Antigone başkalarınca mutlak bir belirlenmeyi reddetmektedir. Reddini gerçekleştirebilme gücü ölümü kabullenmesinden gelmektedir. Ölüm bu anlamda mücadele için güç kaynağı olmaktadır. İsmene geçmişte yaşanan olayların, anıların baskısı altında kabullenişle kimliğin hiçbir zaman değişmeyeceği ve ona göre yaşanmasının zorunluluğu üzerinden hareket etmektedir. El, elinden bir şey gelmeyeceğini çaresizlikle söylerken edilgin bir varoluşa mahkum olduğunu dile getirir. Antigone ise değişimi, mücadeleyi, insanın kendisinin belirleyiciliğine day- belirleyiciliğine dayalı davranışlarını sergiler ki böylece etkin bir varlık olduğunu gösterir. Tanınma için etkin bir varlık olmak gerekliliği gözler önüne serilir. Soylu olup olmadıkları böylece belirlenecektir. İsmene, yöneticilere topluma boyun eğmek gerektiğini düşünmektedir. Boyundan büyük işlere kalkışmak deliliktir der. Aynı ölümü istemekteki gibi Antigone bu bağlamda bir delilik eylemindedir. Kabul gören, olması gerekenleri aşan bir figür olarak karşımıza çıkar. Tanınmak için kural dışına çıkmak gerektiği mücadelenin idealler, güç ve savaşım için içerdiğini anlatmaktadır. Antigone artık kardeşinden yardım talep etmeyeceğini, çünkü varoluş uğruna yönlendiği değerlerden ona eşlik etmediğini düşünmektedir. Aile üyesi olması bu bağlamda anlamlı değildir. Önemli olan seçtiği kimlik ve kişilikle tanınma çabasıdır. Zaten metnin ilerleyen kısımlarında ölüme giderken İsmene'nin ona eşlik etme isteğini reddetmiştir. Çünkü uğruna mücadele ettiğinden kardeşinin pay almasını istemeyecektir. Tanınmanın şartlarını belirleyen Antigone'dir. Şartlara göre hareket eden, yöneticiye hoş görünmeye çalışan kişinin kendi itaatsizliğine dayalı kimlik mücadelesinde yeri yoktur. Çünkü o insan varlığı olarak itiraz eden, hayır diyen ve bunun için ölümü kucaklayabilendir. İlahi yasaya dayalı olarak abisini gömecektir, hem de ilk kez bu eylemi gerçekleştirecektir. İsmene'yi ilahi yasaya uymamakla suçlar ve onu da bu şekilde kabul etmez, tanımaz. Antigone sonsuz olana yönelmiştir. Çünkü sonsuza kadar onlarla kalacaktır. Devletin gücüne karşı gelmektedir. Antigone onurlu bir ölüm istemektedir. Amacı onurlu bir şekilde tanınmaktadır. Elbette Antigone'nin önemli bir tanınma mücadelesi alanı kadın olarak tanınma mücadelesidir.
Antigone abisinin bedenin üzerine toprak attığı ve onun e, duasıyla arınmasını sağlaması çabalarken eski Yunan'daki e, yerleşik kan, kanunları, kabullerin, e, törelerin ötesine geçmektedir. Çünkü e, Antik Yunan'da cenazeleri gömme işi erkeklere aittir. Dolayısıyla kadın için belirlenmiş sınırları aşmaktadır. Kadın olarak Antigone hem abisinin arınmasını hem varoluşun onurlandırılmasını, sayılmasını hem de bellek içinde varlığının devam etmesini sağlamaktadır. Antigone'nin iki abisi de öldüğünde e, iktidara, yani yöneticiliğe geçen Kreon geçme nedeni başka akrabasının olmadığı diye belirtilir metinde. Dolayısıyla Antigone ve İsmene hayattayken onlar yok sayılmaktadır. Kadın yönetim erkinin tümüyle dışına itilmiş, yok sayılmıştır. Kadın bu durumda toplumdan, yönetimde görev almaktan ve hatta kadın olması yönüyle akrabalık ilişkisinin getirdiklerinden dahi dışlanmış ve yok sayılmıştır. Kadın kimliğini tanıma mücadelesi onun siyasi bir tanınma uğruna da çaba gösterdiğini anlatmaktadır. Akrabalık ilişkisinin gereklerini ölümü de göze alarak yerine getirme uğraşısı toplumda, yönetimde saygınlığını ve konumu elde etmek içindir de. Antigone'nin aksine İsmene erkeklere tabi olmak, onlara baş kaldırmamak gerektiğini savunur. Dolayısıyla İsmene'nin herhangi bir varoluş mücadelesi, ben olma çabası yoktur. Kreon'un oluşturmak istediği tablodaki kadın figürü de zaten budur. Buna karşın gelini olan Antigone'yi kötü olarak sınıflandırır Kreon. Antigone dik başlıdır, inatçıdır. İnançları uğruna savaşır. Abisini gömerken yakalandığında suçunu reddetmez, kabullenir. Yasa, yasağı, yasağı deldiğini özellikle belirtir. Antigone boyun eğmez ve yasayı, yasayı çiğnemeye göze almıştır. Çünkü ona göre asıl hesap ilahi olandır. İki abisinden biri iyi, diğeri kötü olarak değerlendirilmesinin değerlendirilmesini gerçekçi olarak bulmaz. Çünkü iyi ve değerin neye göre belirlendiği belirsizdir der. Ama Antigone'nin savaşçı yönü nefretle ilişkili değildir. O sevgiyle dünyaya bakar ve varoluşunu sevgiye bağlar. Onun mücadele ettiği temel kişi olan Kreon ise baskıcı ve söz dinlemezdir ve savaşçı yönü de nefretle bağlıdır. Kadının egemen olmasına, yönetimde yer almasına karşı olduğunu açıkça ilan eder. Yaşadığı sürece kadınların ülkesinde baş olamayacağını belirtir. Hatta bunu neredeyse haykırır. İktidarını çiğneyen kadın cezalandırılmasa nasıl erkek olarak değerlendirileceğini söyler.
Ve bununla birlikte aynı zamanda bir kadına teslim olup yenilmekten ki, yenilmektense yüz kere bir erkeğe yenilmeyi tercih ettiğini söyler. Oğlu Haymon'u Antigone'den ayrılması için teşvik etmeye çalışır ama Haymon buna itiraz eder. O zaman babasına öğüt, öğütler verdiğinde Kreon oğlundan herhangi bir şekilde sağduyu dersi almayacağını vurgular. Burada görmekteyiz ki hiyerarşik yapı, toplumdaki hiyerarşik yapı tanınmayı da belirlemektedir. Güç, tanınma ilişkisinin belirleyicilerinden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Kreon oğlunu bir kadının kölesi olmakta suçlar ve eşi, eşinin eşini oğlunun gözünün önünde öldürmek ister fakat oğlu buna fırsat vermeyecektir. Tanıma ilişkisinde mutlak güç, hiyerarşik bakış açısıyla kendi dışındaki hiç kimseyi kabul etmemektedir. Ne zaman ki mutlak güce sahip olmadığını anlar, başkalarıyla birlikte var olmanın gereğini, kendi yaşamı için zorunluluk olduğunu bilirse insan karşılıklı, insanların birbirlerinin karşılıklı tanınması mümkün olabilir. Antigone, Kreon tarafından mağarada tüm ilişkilerden izole edilerek kapatılmasına, yani dolayısıyla ölmesine hükmetmektedir. Antikreon, Antigone'nin başına ne geleceğini umursamamaktadır. Fakat dur işler Kreon'un istediği şekilde ilerlemeyecektir. Antigone'nin namı yayılarak ölüler ülkesine gitmektedir. Antigone onurlu bir ölüme, insanlar tarafından kabul edilmiş, tanınmış olarak yol almaktadır. Kaderini kendisi belirleyen olduğunun altı özellikle çizilmektedir. Onun ölümü hastalıkta ya da hançerle yaralanmaktan değildir. Hades'e canlı ilk odur. Canlı olarak söylenmesi onun hala zihinlerde canlı olmasına, kabulüne, onaylanmasına ve saygı duyulmasına gönderme yapmaktadır. Hikayesi çektiği acının giderilmesi için taşa dönüştürülen Niobe'ye benzetilir. Ancak burada canlının, sınırlan, canlının sonlanmasına ilişkin düşünceler ileri sürülmeye de başlanmaktadır. Niobe, e, Tanrı tarafından çektiği acının giderilmesi için e, taşa dönüştürülmüştür. Taşa dönüştürülmesi nesneleştirme anlamında aslında kullanılmakta. Bilinçlerin karşılıklı ilişkisinde diğerini yok saymanın, yalnızlığın insanı tüketen, yok eden süreç taşlaşmayla da ifade edilmiştir. İletişim ve ilişkinin kesilmesi tanınmayı ve varoluşu engellenmektedir. Kreon Antigone'yi sevdiklerinin gözyaşından dahi mahrum ederek onu ne ölü ne de sağ koymaktadır. İnsanın varoluşunu meydana getiren ilişki, iletişimden mahrum etmek, bilinçler arasındaki ilişkinin yok edilmesi, insanın yok edilmesine yönelik bir tavırdır. Kimliğin, kişiliğin oluşa dayalı özelliğinin yıkımıdır. Kişi kendisini tüketmeye başlamaktadır. Yalnızlık tümüyle hakim olunca bilincin özgürlüğü de hapsolacaktır. Kimsesizlik, başkası olmadan yaşamak, dostun olmaması bilincin varoluşunu tümüyle sekteye uğratmaktadır.
Antigone bunun karşılığında bu taşlaşma ya da nesneleştirmeye karşı intihardır. Buradaki tavrı e, Kreon'un belirttiği ya da şekilde bir varoluş çaba, varoluş biçimlendirilmesinden öteye geçmektir. Sonsuz olanla, oradakilerle bir olma çabası olarak karşımıza çıkmaktadır. Antigone farklı yorumlarla okunabilecek bir metindir. Bu sunum onun hikayesini tanınma üzerinden bir varoluş mücadelesi vermesi üzerine odaklanmıştır. Ölüm bu tanınma mücadelesinde Antigone'nin dayanağı olmuştur. Çünkü varoluşsal süreçte insan ölümü bir mihenk taşı olarak alıp kendisini anlamlandırmak için kullanmaktadır. Kimliğini, kişiliğini belli bir bütünlük içinde oluşturup bellek içinde yer alması çabasına girmektedir. Tragedyada dile getirdiği gibi insanın ne olduğunu belirleyen insanın kendisidir ve ölümü göğüsleyen kişi Antigone'deki gibi kendisini var eder ve tanınmasını mücadelesiyle sağlar. Teşekkür ederim.
Ceyhun Akın Cengiz'e teşekkür ediyorum sunumu için. Şimdi